Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Ömer.
Bugün arkadaşlar masa başında video çekiyoruz. Bugün su ruleti oynayacağız. En büyük kartı çeken diğerinin suratına su atar.
Bu kadar basit.
Şöyle bir bardak su suratına atar. Şimdi çok fazla gecikmeden videomuza geçelim. Şimdi şunları karıştıralım bir bakmadan.
Gelmiyor.
Karıştırdım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs>
CZN bırak.
Smoke. Tamam, şimdi aynı anda 3 dedim mi çekiyoruz.
Hadi şimdi.
1, 2, 3. 4, 3.
Yanlış.
Benimki daha büyük.
Aa.
Aa, su.
Elim.
Ama <laughs> bir dahaki turumuza geçelim. Şunu al, gene karıştır.
Lan oğlum üstüne niye koyuyorsun? Lavuk buraya koyacağım.
He, üstüne koy. Tamam. Karıştıralım. Karıştırmayalım mı? Tamam.
Niye karıştırıyorsun ki sen?
Tamam hadi.
Tamam hadi.
3, 2, 1. 8.
Ben kazandım kral. Gel şimdi sen.
Ay, tamam tamam. <laughs>
Suyumuz bitti. <laughs> Kartları çek.
Oy. Bir sonraki tura. Şunları düzelt de.
Hemen suları versinler. Boş bardakları alalım.
Aa.
Hasan sırılsıklam oldun. <laughs>
<laughs>
Ben yine de yiyeyim hadi.
Hadi. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Zıbap.
Şu.
9.
Hayır. 7 idi.
9, 9.
Tamam hadi gene büyük seçti ya.
<laughs> Allah Allah. Ya sen iyi için olsa için ne lan diyorum zaten seni. Hadi.
Allah.
Ayağa kalkayım.
Ay. Oh, oh. Oh, oh, oh. Bir sonraki
Şu an dur. Kaç kaç oldu? Dur şimdi.
3 1.
Evet ben 3 tane attım değil mi sen?
Hayır, 2 tane attım.
2 tane attım.
2 1.
2 1 oldu.
3. Hadi şunu şuraya koy.
Dur şunu şuraya koy. Heh.
3 2 1 10.
3, 2, 1. Ah 7.
Benimki daha büyük. Gel. Otur otur.
Öptüm seni. Aa, ağırlık çöktü sana, iyi bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Ağırlık çekti.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi diğer turumuza geçiyoruz.
Ağırlık çöktü ya.
3.
Dur sakin ol ya, bir nefes al ya.
<laughs>
Ben şu an ağırlıkla yaşıyorum.
Bana bak sen.
<laughs>
Sıksak bile su çıkacak. <laughs> 3, 2, 1.
Zıplatmış.
Aa! Allah kahretsin ya.
Gel şimdi sen.
Hayır.
Gel biraz yaklaşır mısın? Çok uzaksın.
Hayır. Aa, oh. <laughs> Yaktım seni.
Ağrını çöktü haline çekti.
Aa. Şuna bak. Bu ne?
Şimdi tekrar sayıyı hatırlatalım. 4-2 mi? Hemen.
Boş ver sayı ya.
<laughs> Tamam, sayıyı boş veriyorum. Biraz yavaş ol, sakin ol ya. Bu ne?
Üşüdüm ben. <laughs>
Ne şimdi oğlum, bir şey yok lan.
Bekle sen.
1, 2, 3. Ah be, olmadı.
Hadi. Gel gel.
Ne yaptın? Aa, vallahi bir ağırlık çekti şu an.
Üstümde 10 kilo var sanki.
<laughs> 10 kilo değil, zırh taşıyorum üstümde.
Allah.
Kurşun geçirmez zırh. Bakın.
<laughs> Abi çok kötü, şuna bak.
Bak bak bak.
<laughs> Bir bardak su çıktı üstümüzden.
<laughs>
<laughs>
Bak bak.
Hadi.
Bu ne abi?
<laughs> Bir sonraki tur 3, 2, 1.
Şaka mısın sen?
Kaybettim ya.
İnşallah.
<laughs>
7 pardon 7.
Ya.
Yok lan 7 de değil abi. 1.
Abi. <laughs> Çok soğuk, üşüyorum şu an.
Aa.
Hadi.
Zaten yaptık. <laughs>
Al Emir.
Ya dedim vallahi zırh taşıyorum sanki.
Abi baksana, bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs>
Harbiden bir videosu çıkacak gel şimdi. Koy şunları.
Üşümüyor musun sen?
Yok.
Ben üşüyorum.
Aa, hasta oldu kesin. <laughs>
Bir sonraki tura geçelim. <laughs>
Diyor çocuk.
Hadi başla.
1, 2. O nasıl yine?
Yes. Allah. Çok eğlenceli ama üşüdüm ben. <laughs> Hop. Bir sonraki tura geçelim. Şu kağıtları.
Hasan bir sakin ol oğlum. Çocuk dönüyor lan. Aa, hasta oldu.
Yaktım seni.
1, 2, 3, 4, hadi.
<laughs>
Şimdi artık şöyle bir
Yorgunluk. Ne yapıyorsun da? <laughs>
<laughs>
Öyle bir su atışı mı var?
Ne gülüyorsun lan?
Var ya, ben hayatımda böyle bir su atışı görmedim ya.
Saat mi öğren neden?
Allah. Arkadaşlar şimdi diğer tura geçiyoruz. 3, 2, 1.
<laughs> Hadi inşallah bak. Ne düşünüyorum ben, tek atayım mı? 10. Olmadı.
Abi. Kaç mı? <laughs>
Aslında şuradan ayağını çıkarır mısın? Alttan şurada bana benim
Ne yapacaksın oğlum? <laughs> Ne yapıyor bu?
ayağını sırtım.
Islanmıştı zaten.
İstediğimi yapabilirim, Allah Allah.
<laughs>
Suyu değiştirelim.
Ben donuyorum.
Şu an abi ben donmuyorum.
Donuyorum Fuat abi.
Sen niye bu kadar donuyorsun?
Bilmiyorum. <laughs>
Azıcık titremeye başladı. Şu an biraz titriyor.
Arkadaşlar var ya, donuyorum. <laughs> Bir sonraki turumuza geçelim.
Don getireyim mi? Belki donmazsın.
Hadi don challenge. <laughs> 1, 2, 3. Ya abi niye bu ne ya?
<laughs> Şuna da yavrum, şuna şuna nay.
<laughs> Yeter be. Sen bir daha söyleme bence. Ya biraz sakin ol, yavaş, donuyorum.
Bu güzeldi. Bu çok güzeldi.
Böyle bir şey yok ya. Bak bak bak. Masa tuz oldu.
Hasta başını yıkasan aslında. Ya abi sen ne yapıyorsun orada ya?
<laughs>
Ayıp ayıp. Video çekiyoruz. Şimdi bak.
Arkadaşlar siz de videolarımızı izleyip kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza şuradan abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yukarıdan da eski videolarımıza gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz.
Abi ben bundan küçük düşünüyorum ya. Has açsana bak.
1, 2, 3. 1. Bundan küçüğünü çekemezsin herhalde.
Aşağılık.
<laughs>
<laughs> Bak sen.
Ben çok şanssızım ya. Abi şuna bak, 3 çekti ya. <laughs> Yok yeter. <laughs> Oynamayalım.
Hasta.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Seni ıslatıyor.
Neyin kafasını yaşıyor bu ya?
Antiyi kafası.
Abi şuna bak. Annemin bunu yıkamasına <laughs> gerek kalmadı. Baksana bak bak. Sıkıyorsun var ya, bileğen su çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki turumuza geçiyoruz.
Dur oğlum biraz bak şimdi bak.
Bak sen hep büyük çekiyorsun ya, ben o yüzden hızlı olmak istiyorum. Çok fazla üşüyorum.
Bak şimdi.
3, 2, 1.
Zınk.
Allah gene 5 çekti ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Yeter.
Zbap.
Biraz saçımı yıka.
Banyo mu alıyorsun? Şampuan getirmiş, banyo alıyor.
Allah senin belanı vermesin.
Amin. Vermesin.
Abi şuna bak.
Vallahi şu an üstümde zırh taşıyorum. Kurşun geçirmez mi?
Sen ben ayağa kalkamıyorum bak. Oo, o ne lan?
<laughs>
<laughs> Traktör kalkıyor sanki. <laughs> Çok iyiyiz.
Bak şimdi.
Dur bekle, şunları şuraya koy ya. Bir de bana diyor hızlısın diyor ya.
Seni yenmek istiyorum. Nasıl hızlı yenmek istiyorum.
Yok bir su ben de atmak istiyorum. Sen 3-5 eldir burada duruyorsun.
<laughs>
<laughs> 3, 2, 1.
Ya yine yendim.
Hangisi daha büyük?
Kral Joker'i alır kardeşim benim bak.
Abi bu ne ya?
Bu 13, bu 11.
Bu ne ya? Bak şu su ağlıyor şu an. Beni de at bir kez diyor. <laughs> Geri zekalı. Abi yeter lan.
Hayır, hayır.
Yeter lan. Hep sen mi atacaksın? Bir kez de ben atayım, Allah Allah. Su şurada kaldı ya.
Arkadaşlar biz burada çok eğleniyoruz. Siz eğleniyorsanız like atın.
Umarım siz de eğleniyorsunuzdur.
Ah.
Yorumlara yazın arkadaşlar eğleniyorsanız. Bak şimdi donuyorum var ya.
Haso bak, bu yüz bak, bakmadan yüzüme yapıştır.
3, 2, 1. Hangisi daha büyük? Benimki.
Bakacağım bir dakika.
10 seninki. Allah yaktım şimdi seni Fuat abi.
<laughs>
Bardak kaçtı. <laughs> Özür dileriz.
Ve ah.
Elim kayıyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Çok farklı bir gündeyiz. Küçücük bir aksilik yüzünden videoyu şey yapmak...
Küçücük ha, küçük, küçük ha.
<laughs>
3 tane dikiş var lan burada. Lavuk.
Arkadaşlar çok küçük bir aksilik.
Ha, ne küçük yemin ediyorum ya.
Yanlışlıkla bardak fırladı Ömer'in kafasına. Bilerek olmaz yani, yanlışlıkla.
Yanlışlıkla. Abi bak hadi onu geçtim, ben kaç tane attım bakın sayın. O 4 tane attı tak diye kafama getirdi. Abi sen ne kadar bir kolsuzsun ya. Allah'ımın kolsuzsun. Billahi kolsuzsun ya. Bir şey demiyorum ben ya.
Ömer'in hali bu arkadaşlar. Böyle beyni biraz gitti yani, gitti.
Kolsuz. Yes.
<laughs>
Lavuğa bak ya.
Size çok çok teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ömer için de yorumlara yazın ama beni linç etmeyin arkadaşlar.
<laughs> Linç edin şunu.
Yok.
Aşağıda linç edin.
<laughs> Yok abi.
Hasa ben senin ta. Hasa ben senin ta.
<laughs>
Saygı.
Allah'ın belanı.
Diyecek başka bir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Ben böyle videonun yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oldu. Bilerek istesem yapamazdım zaten.
<laughs>
Orayı tutturamazdım. <laughs>
Bu kadar öyle.
Biraz yaraladık Ömer'i. Küçücük bir iz bıraktım. O izi gördü mü beni hatırlasın diye.
Küçük zaten ha, vallahi küçük ya. Zaten gösterdik fotoğrafları.
Kendinize iyi bakın. Şuradan kanalımıza abone olabilirsiniz.
Fotoğraflar videoda var.
Like atabilirsiniz. Kartlardan da eski videolarımıza gidebilirsiniz.
Oğlum bak hadi bak, video fotoğrafları koyduk. Şu kadar derinlik bak. Şu kadar derinlik, hatta hastaneye gittik. Hastane değil ki bu çok derin. Direkt dikiş atalım dedi. Pansuman pansuman değil.
Allah Allah.
Allah Allah.
Aman tanrım.
Vallahi.
Allah'tan ölmedin ha. <laughs> Allah'tan ufacık bir yara yara yara.
<laughs> Yarısı.
Öldürmeyecek seni.
Yarı.
Bende de var yara bak. 2 defa patladı.
Kolsuz demiyor ki ben kolsuz başını demiyor.
<laughs>
Kapat lan videoyu, çekeceğim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.